Bir kuruş faiz almayan yüz elli bin T L kredi veren bankalar. Cumhurbaşkanı onay mührünü bastı. Türkiye'nin evlenmek isteyen çiftlere yardımcı olmak amacıyla sıfır faizli kredi verme girişimi sona erdi. Bu kapsamda yasa tasarısının meclise sunulması bekleniyor. Detaylar ortaya çıktıkça, faizsiz aile kredisinin birçok alana ivme kazandıracağı öngörülüyor. Ev mobilyası, züccaciye ve mücevherat gibi sektörler ise kredi başvurusunun kendileri için bir cankurtaran halatı olduğunu söyledi. Tasarı, evlenecek çiftlere iki yıl süreyle yüz elli bin lira tutarında faizsiz kredi imkanı sağlıyor. Hareket, genç çiftlerin düğün masraflarını karşılamalarına yardımcı olurken ekonomik toparlanmaya da katkıda bulunmayı amaçlıyor. Faizsiz kredilerle evlenmek isteyen genç çiftlere destek olunuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, geçtiğimiz günlerde Aile ve Gençlik Bankası'nın kuruluşuna ilişkin müjdeyi duyurdu. Evlenen genç çiftlere yönelik faizsiz kredi olanağına yönelik çalışmalar da son aşamaya gelindi. Belirlenen yaş sınırına ek olarak on sekiz ila yirmi beş yaş arası gençler de evlilik kredisinden yararlanabilmektedir. Yeni evlilere geri ödemesiz olarak sunulan bu finansman olanağının toplam değeri yüz elli bin liradır. Tüm sektörlerde yurt içi tüketimin azaldığı bir dönemde, söz konusu kredinin mobilya, ev eşyası, züccaciye, mutfak eşyası, mücevher gibi birçok sektöre can simidi olması beklenmekte. Aile ve Gençlik Bankası, Karadeniz'deki gaz ve petrol kuyuları ile yeraltı madenlerinden elde edilen gelirlerle finanse edilmektedir. En az otuz beş bin T L. Züccaciyeciler Derneği Başkanı olarak görev yapan Mesut Öksüz, evlenen çiftlere yönelik faizsiz kredilerin sektöre hareket katacağını açıkladı. Çiftlerin düğün alışverişlerini sadece tek yerden yapmak istediklerini vurgulayan Öksüz, markaların çiftlerin en az otuz beş bin T L fedakarlık yapmasını gerektiren düğün paketlerine ağırlık verdiklerini söyledi. Taç Ev ve Mutfak Gereçleri Yönetim Kurulu Başkanı olan Esra Kuşdemir, düğünlerin firma sektörünün lokomotifi olduğunu söylerken, Zen Pırlanta'nın Yönetim Kurulu Başkanı olarak konuşan Emel Güzeliş, uygulamanın kuyum sektörüne olumlu bir katkı vereceğini aktardı.